Hürriyet Mahallesi Beşgöz Caddesi'ndeyiz. Burası normalde çok işlek olması gereken bir cadde. Esnafımız çağırdı, dediler ki mağduruz, artık bu cadde eskisi kadar işlek değil dediler. İşlerimizi yapamıyoruz dediler. Müşteri sayımız azaldı, zor durumdayız dediler. Çağırdılar, geldik. Gördüğünüz gibi aslında bu caddenin araçlarla dolu olması gerekiyor. Gelenin gidenin olması gerekiyor ama yol kapandığı için hepinizin de gördüğü gibi şu an yol bomboş. Esnafımız mağdur. Biz esnafımızla konuşmaya başlayacağız. Size de ekranımızda aksettireceğiz bunları. Devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Yolların kapanmasından sonra sizin işleriniz de etkilendi mi?
Öncelikle hoş geldiniz. Tabii etkilendi bizim işlerimiz de. Bu yolun kapanması bizim için de iyi olmadı yani. Bütün esnaflar gibi bizim işimiz de etkilendi.
Cironuz azaldı değil mi?
Tabii ciromuz azaldı. Gelen giden yoldan gelen geçen olmaz oldu. Veya bir bize etkiledi yani.
Bu konuyla ilgili başvurularda bulundunuz mu?
Belediye başkanının yanına gitti arkadaşlar.
Evet.
Başka bir çevre yolu varmış burada bir de. Oraya açacağız diyorlar. Nasıl açacaklarsa.
Ama siz diyorsunuz ki bu sorun bir an önce çözümlensin. Yoksa işler kötüye gidiyor, öyle mi?
Evet tabii. Bir an önce açılması lazım bu yolun. Yoksa bütün esnaf arkadaşlarımın hepsi de şikayetçi.
Mağdur, evet.
Mağdur. Hepimiz de mağdur olduk yani.
Sizden önce de esnaflarımızla görüştük. Çok esnafımız artık dükkan kirasını bile ödeyemez duruma geldiklerinden bahsetti.
Doğrudur, doğrudur.
O zaman buradan yetkililerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi bir an önce bu yolu açsınlar bize. Ne diyelim yani.
Hürriyet Mahallesi Beşgöz Caddesi'ndeki ziyaretlerimiz devam ediyor. Yine bir esnafımızla birlikteyiz. Kendinizi tanıtır mısınız? Neredeyiz şu an?
Burası Hürriyet Mahallesi Beşgöz Caddesi No 98 İzmir Pide Türbe Şubesi. Ben Enver Avcı, buranın işletme sahibiyim.
Enver kardeşim, nedir derdiniz?
Valla derdimiz şöyle, biz sesimizin duyulmasını istiyoruz.
Çağırdınız, geldik.
Ben gıda işiyle uğraşıyorum. Gıda işini biz her şeyi günlük yapıyoruz.
Tabii ki.
Bundan 2 ay öncesine kadar, 3 ay öncesine kadar işlerimizin şu anki %40 düştü. Yani bundan 3 ay öncesine göre bizim işlerimiz %40 düştü. Ve biz hiçbir ürünümüzü stok yapamıyoruz. Gıda işi olduğumuz için bugün yaptığımız bugün işlemek zorundayız. Ve işleyemediğimiz için de ürünlerimizi çöpe atmak zorunda kalıyoruz.
Bu da zarar yazıyor.
Ve benim yanımda 2 tane öğrenci, 2 tane usta var. Şu an kendisi burada değil siparişte. Ve bunların aylık maaşlarını çıkaramaz duruma geldik.
Ya bunun için bir şey yapılması gerekiyorsa yapılmasını rica ediyorum. Sesimizin duyulmasını istiyoruz.
Sizce çözüm ne?
Ya bizim çözümümüz tek. Bu yol üzerinden bu Adegi'de, Bademli, Balabanlı, Gazanlı, ya bu çevredeki dam sahiplerinin hepsi bu yolu işliyordu.
Evet.
Yani fırında işi olan da buradan geçiyordu. Pideciye uğrayacak olan da buradan geçiyordu. Hepsi buradaydı. Şu an bu yolun ucu kapandı.
Evet, senin iş yerin yol üstüydü. Şu an çıkmaz sokak içinde kaldı.
Şöyle söyleyeyim ya, burada 500 tane araba geçiyorsa günde 50'ye düştü. Onda biri.
Haklısın.
Ya bu herhangi bir ara sokak olsa da çıkmaz sokak olsa amenna. Ama burası cadde. Yani Beşgöz Caddesi.
Evet, adı üstünde Beşgöz Caddesi.
Beşgöz Caddesi, Beşgöz çıkmaz oldu.
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Ya söyleme, bizim üstümüze bir şey düşüyorsa yapalım esnaflar olarak.
Biz basın olarak sizin sesinizi duyurmak için geldik buraya.
Sizden Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Umarım gerekli yerlere sesiniz ulaşır, sesimiz ulaşır.
İnşallah bu yol için eğer bizim esnaflar olarak üstümüze bir şey düşüyorsa yapalım. Ama bizim değil, belediyemizin veya Büyükşehir Belediyesi, karayolları, her kim ilgileniyorsa bir an önce bu yolun açılmasını istiyoruz yani.
Biz de basın olarak bu konunun takipçisi olacağız.
Basın olarak siz baş tacısınız. Teşekkür ederim.
Teşekkürler ederiz. Kardeşim, nedir buradaki derdiniz?
Buradaki problemimiz bu yolun kapanması. Yani yeni yolun kapanması buradaki işleri çok çok etkiledi.
Evet.
Bu yüzden yetkililere sesleniyoruz. Bu şeyi kısa zamanda açalım. Yolu kısa zamanda açalım.
Yani eskiden yol açıkken burada müşterileriniz oluyordu.
Evet.
Şu an yani istersen gösterebiliriz, masalar boş.
Evet. Evet. İçerisi bomboş. Her tarafı bomboş.
İçerisi bomboş.
Evet.
Yani cironuz mesela yüzde kaç oranında etkilendi?
Çok çok aşırı etkilendi.
Böyle giderse ne olacak peki?
Sonumuz sakat. İnşallah kısa zamanda açılır.
Şimdi buraya yeni yeni binalar yapılınca aslında buranın değeri artmıştı.
Evet. Evet.
Yeni yeni dükkanlar açıldı buraya. Burada oturanlar da memnundu bu durumdan.
Evet.
Hem ev sahipleri hem dükkan sahipleri. Siz bu dükkana şimdi belirli bir kira ödüyorsunuz.
Tabii ki de, tabii ki de.
İşlesin diye ödüyorsunuz bu kirayı ama şu an para da kazanamıyorsunuz.
Tabii ki de. Tabii ki de. Evet. Evet.
Yol açılmazsa bu durum gün geçtikçe daha kötüye gidecek anladığım kadarıyla.
Çok çok kötü gidecek. Aşırı kötü gidecek. Bir an önce el atılması lazım.
O zaman yetkililere buradan sesleniyoruz. Bir an önce yolumuzu lütfen açın.
Evet.
Esnaf gerçekten mağdur.
Evet.
Yani biz gördük burada masalar boş. Yine çok dertli bir esnafla birlikteyiz. Adınızı soyadınızı alabilir miyim?
Süleyman Demirel 1,5 sene oldu burayı biz açalı.
Evet.
İlk zamanlarda çok güzeldi ama o yol açıldığı zamana dükkan kirasını bile zor çıkarıyoruz yani.
Açarken hayalleriniz vardı.
Vardı.
Öyle değil mi?
Güzeldi iş. Uzmasa yoldan geçenler köylü tabakası alışveriş yapıyorlardı ama orası yuvarlak olduğundan sırf bu çevre yolundan gidiyorlar insanlar.
Alışveriş yapıyorlardı. Evet. Bu da sizin alışverişinizi etkiliyor.
Tabii. Çok çok fazla.
Peki sizce çözüm ne?
Vallahi oradan o mezarın yanından yine buraya yol açılsın.
Yol açılsın.
Açılmaz zaten Burada iş bu, kapatacaksın gideceksin.
Evet, esnaflarımız öyle söylüyor.
Evet.
Birçok esnaf kapatmayı düşünüyormuş çünkü dükkan kiramı ödeyemeyeceğim diyor.
Evet. Ödeyemiyorum, geliyor adam zaten ha.
Evet. Yatırım yaptım diyor, karşılığını alamadım diyor.
Ha. Evet.
Siz de buraya bir mal alıyorsunuz, ona göre satış yapmak istiyorsunuz.
Tabii, tabii. Doğru.
Aile bakıyorsunuz, çoluk çocuk bakıyorsunuz.
Tabii.
O zaman buradan yetkililerimize seslenelim. Esnafımız eğer bu yol açılmazsa dükkanını kapatmak zorunda kalacak.
Evet.
Yani bakmakla yükümlü olduğu bir ailesi var, onlara karşı mağdur olacak. Yani durum gerçekten ciddi.
Evet, doğru.